En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün on üç Ekim iki bin yirmi bir, ben Ferhan Köseoğlu. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Almanya'da yoğun bakımda yatanların büyük çoğunluğunu aşısızların oluşturduğu ortaya çıkarken aşı olmak isteyenlerin testlerin ücretli olmasına yönelik tepkileri sürüyor. Detaylara birazdan bakacağız. Almanya'da yollarda sürekli devam eden inşaatlar artık değişmeyen bir gerçek malum, ancak buna gelecek on yıl içerisinde binlercesinin daha ekleneceği ortaya çıktı. Bu konunun detaylarını da aktaracağız birazdan. Avrupa'da doğalgaz ve elektrikten sonra akaryakıt ücretlerine de zam gelmeye devam ediyor. Fransa'da dizel ve benzin ücretleri yeni bir rekor kırdı. Bu konunun detaylarına da yine birazdan bakacağız. Daha birçok sıcak başlık bizi bekliyor. Camia'da Gündem başlıyor. Salgınla mücadelede iki yıl geride kalırken Covid on dokuzun dünya genelinde bulaştığı kişi sayısı iki yüz otuz dokuz milyon yüz yirmi altı bini. Uygulanan aşı sayısı ise altı milyar elli dört milyon dozu geçti. Bu süreçte aşının ne kadar önemli olduğuysa yapılan onlarca çalışmayla kanıtlandı. Buna rağmen maalesef aşıya karşı ön yargılı olanları görmek mümkün. Bu kişilerin tezlerini çürüten yeni bir açıklama da Almanya'dan geldi. Federal Acil Tıp ve Yoğun Bakım Üniteleri Birliği yoğun bakımda yatanların çoğunluğunu aşı olmayanların oluşturduğunu açıkladı. Şimdi bu konunun detaylarına bakalım.
Almanya'da yoğun bakımlarda tedavi gören Covid on dokuz hastalarının büyük çoğunluğunun aşısızlardan oluştuğu bildirildi. Aşılı olup da koronavirüs nedeniyle yoğun bakım ihtiyacı duyanlarınsa daha çok ön rahatsızlıkları bulunduğu belirtildi. Federal Acil Tıp ve Yoğun Bakım Üniteleri Birliği Başkanı Gernot Marx, Almanya'da yoğun bakım doluluk oranının yaklaşık yüzde seksen beş civarında olduğunu, yoğun bakımdaki tedavi görenlerin ise sadece yüzde altı virgül bir kadarının korona hastası olduğunu söyledi. Hastane ve kliniklerin yoğun bakım ünitelerinde korona nedeniyle tedavi gören hasta sayısının aktüel olarak bin üç yüz elli dört kadar olduğunu belirten Marx, durumun oldukça stabil olduğunu dile getirdi.
Robert Koch Enstitüsü tarafından yapılan açıklamadaysa Covid on dokuz hastalarının büyük çoğunluğunun hiç aşı olmamış kişilerden oluştuğuna dikkat çekilerek, aşıya rağmen yoğun bakım tedavisi görenlerin çoğunluğundaysa kronik olarak farklı ön hastalıklara rastlandığı ifade edildi.
Almanya'da on bir Ekim iki bin yirmi bir tarihinden itibaren hızlı testler ücretli oldu malum. Bu hala aşı olmamışlarınsa aşıya yönelmelerine yol açtı. Test merkezlerinde test yaptıranların sayısının yarı yarıya düştüğü ortaya çıktı.
Almanya'da koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında daha çok kişinin aşı olmasını teşvik etmek için ücretsiz Covid on dokuz testleri uygulaması on bir Ekim iki bin yirmi bir tarihi itibariyle kaldırıldı. Yeni uygulama aşı yaptırmaya yanaşmayanlarınsa tepkisini çekiyor. Almanya'nın Düsseldorf kentinde test merkezinde çalışan Ersin Şahin, insanların aşı yaptırmaya adeta mecbur bırakıldıkları için kızgın olduklarını savunarak aşı olmak istemeyenlerin yeni uygulamaya rağmen ücreti ödeyip test yaptırmaya devam ettiklerini kaydetti. Ancak birçok insanın da bu yeni kuralla birlikte aşı olduğunu kaydeden Şahin, test merkezine gelip testin ücretli olduğunu duyup geri dönenlerin bile olduğunu sözlerine ekledi. Almanya'da Covid on dokuz test ücreti on ila yirmi avro arasında değişiyor. on iki on yedi yaşlarındaki gençler ve çocuklarla hamileler bu testleri otuz bir Aralık'a kadar ücretsiz yaptırabilecek. Okullar, hastaneler, bakım evleri için herhangi bir değişiklik olmazken ve ücretsiz test yaptırma imkanı devam edecek. Ayrıca enfeksiyon kaptığı için karantinaya girenler de karantina bitiminde yaptıracakları testler için bir defaya mahsus ücret ödemeyecek.
Almanya'da yirmi altı Eylül'de gerçekleştirilen seçimlerden sonra koalisyon çalışmaları sürüyor. Almanya'da S P D, Yeşiller ve F D P aralarında görüş ayrılığı yaratan konuları tartışmak üzere bugün bir kez daha bir araya geldi. Üç parti koalisyon görüşmelerine başlama konusundaki kararı Cuma günü vermeye hedefliyor.
Almanya'da yirmi altı Eylül iki bin yirmi bir'de düzenlenen genel seçimlerin ardından Sosyal Demokrat Parti, Yeşiller ve Hür Demokrat Parti arasında yeni hükümeti kurma hedefiyle başlayan görüşmelere devam edildi.
Die Parteiprogramme vorgelesen, sondern haben darüber gesprochen.
Görüşme sonrasında üç partinin genel sekreterleri yaptıkları açıklamada on beş Ekim'e kadar koalisyon görüşmelerinin esastan başlatılıp başlatılamayacağına karar vermek için çaba göstereceklerini belirtti.
Auch die ist größer geworden.
F D P Genel Sekreteri Volker Wissing, koalisyon müzakerelerinin esastan başlatılmasını tavsiye edip edemeyeceklerine karar vermek için bir temel oluşturmak istediklerini söyledi.
Der letzten Tage auswerten und zu Papier bringen, was wir gemeinsam tragen können. Das wird dann die Grundlage einer Entscheidung sein, die wir zu treffen haben.
Wissing, vergi ve maliye politikasındaki farklılıklara ilişkinse bu konularda adım adım ilerleyeceklerini belirtti.
Denn unser Ziel ist, dass wir bis Freitag eine Entscheidung Grundlage derer wir dann darüber befinden, ob wir unseren Gremien die Aufnahme von Koalitionsverhandlungen empfehlen können.
Yeşiller Partisi Genel Sekreteri Michael Kellner de ön görüşmelerde önemli olan tüm konular hakkında konuştuk, farklılıklar daha azaldı dedi.
Für Freitag gemeinsam hier vorbereiten, so dass wir zügig weiterkommen.
S P D Genel Sekreteri Lars Klingbeil da hükümet kurma konusunda daha gidilecek yolun bulunduğunun farkında olduklarını belirterek benzerlikler çoğaldı, bence bu iyi olabilir ifadesini kullandı.
Und das ist gut gelungen, finde ich, in diesen eineinhalb Tagen. Und das sage ich im vollen Bewusstsein, dass wir noch viel Strecke vor uns haben und dass es noch die ein oder andere Hürde auf diesem Weg geben wird. Aber ich bin mir sicher nach diesen eineinhalb Tagen, dass, wenn wir es als gemeinsame Herausforderung begreifen, wir die Hürden dann auch gemeinsam meistern können, die auf dem Weg vor uns liegen.
F D P Almanya'da seçimlerin ardından hükümeti kurmak için öncelikle Yeşiller Partisi ile ön görüşmeler gerçekleştirmişti. F D P ve Yeşiller, S P D ile hükümet kurma amacıyla görüşmelere başlama kararı almıştı. Ülkede yirmi altı Eylül'de yapılan genel seçimde S P D oyların yüzde yirmi beş virgül yedisini alarak birinci parti çıkmıştı. Hristiyan Birlik Partileri ise yirmi dört virgül bir ile ikinci olmuştu.
Almanya'da yaşayan neredeyse herkesin sıkıntı çektiği konulardan birisi otoyollarda oluşan trafik. Hele iş çıkış saatlerine denk gelirseniz bazen evinize gitmeniz kısa mesafede bile uzun zamanınızı alabiliyor. Vatandaşlar bu sıkıntının giderilmesi için yerel ve federal hükümetten adım atmasını beklerken yeni bir haber herkesi üzecek. Almanya'da ana karayollarındaki köprülerin önemli bir bölümünün trafiğe elverişli olmadığı açıklandı. Ülkede bu yüzden önümüzdeki on yılda önemli bir trafik kaosunun yaşanması bekleniyor.
Almanya'da ana karayollarındaki köprülerin önemli bir bölümünün trafiğe elverişli olmadığı açıklandı. Almanya'da bu yüzden önümüzdeki on yılda önemli bir trafik kaosunun yaşanması bekleniyor. Hür Demokrat Parti Meclis Grubu tarafından hükümete verilen soru önergesine gelen cevapta beş bin dokuz yüz on beş köprünün kritik durumda olduğu, iki bin beş yüz yirmi sekiz köprünün de trafiği kaldırma kapasitesinden uzakta olduğu bildirildi. Bu kadar köprünün tamir veya yenileme işleminin ise en erken iki bin otuz yılına kadar tamamlanabileceği ancak bunun şimdilik mümkün olmadığı tespit edildi. R T L N T V'de yer alan habere göre Almanya'da ana karayollarında bulunan kırk üç bin yedi yüz kırk yedi köprünün sadece sekiz bin altı yüz kırk birinin kısıtlamasız trafiğe uygun olduğu açıklandı. Habere göre köprülerin çoğunluğu bin dokuz yüz yetmişli yıllarda inşa edilmiş durumda ve Batı Almanya'da bulunuyor.
F D P trafik uzmanı Olivier Luksic, Almanya'nın bu köprüleri onarması ya da yenilemesi için çok çabuk hareket etmesi gerektiğini ancak mühendis eksikliği, planlama ve karar verme aşamalarının çok uzun sürmesi gibi sebeplerle trafiğe uygun köprülerin yapılmasının geciktiğini ifade etti.
Avrupa'da salgının en çok etkilediği faaliyet alanlarından biri enerji sektörü olurken hem elektrik hem de doğalgaz fiyatları son bir ayda iki katına çıktı. Bu zamlardan akaryakıt fiyatları da aldı. Avrupa'daki ülkelerde akaryakıt fiyatlarındaki artışlar sürüyor. Bu ülkeler arasında yer alan Fransa'da akaryakıt fiyatlarında rekor artışlar kaydediliyor. Dizel yakıtın litre fiyatı bir euro elli üç senti aşarak tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı.
Fransa'da dizel yakıtın litre fiyatı bir avro elli üç senti aşarak tüm zamanların en yüksek seviyesine yükseldi. Fransa'da depo doldurma maliyeti rekor kırdı. Fransa'da Ekolojik Geçiş Bakanlığı'nın yayınladığı verilere göre dizel yakıtın litre fiyatı bir avro elli üç senti aşarak tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Bir yıl içinde dizel yakıt fiyatının yüzde yirmi sekiz arttığı belirtildi. Artışın sebebi ise birkaç aydır yükselen petrol fiyatları gösteriliyor. Ulusal İstatistiki ve Ekonomik Çalışmalar Enstitüsü'nün verilerine göre Nisan iki bin yirmi birde bir varil petrolün fiyatı elli dört virgül bir avro iken Ekim iki bin yirmi birde bu fiyat seksen iki avroya yükseldi.
Sur la question des monnaies numériques.
Dizel yakıt fiyatının daha da artması beklenirken Ekonomi Bakanı Bruno Le Maire, hükümetin fiyatlardaki artışı telafi etmek için önlemler almaya hazır olduğuna dair güvence vermişti. Ekim iki bin on sekizde benzin fiyatlarındaki artış ve dizel yakıt fiyatının bir avro beş bin üç yüz otuz bir sente ulaşması sarı yelekliler eylemlerine yol açmıştı. Yeni rekorsa bir avro beş bin üç yüz elli dört sent olarak kayıtlara geçti.
Türk Hava Yolları ile Lufthansa'nın ortak kuruluşu SunExpress, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki kış sezonunda uçuş ağını yeni destinasyonlarla genişletmeye devam ettiğini duyurdu. SunExpress bu kışta hatlarda Almanya, Avusturya ve İsviçre güzergahındaki pek çok noktada uçuş sayısını artırdı.
Türk Hava Yolları ile Lufthansa'nın ortak kuruluşu olan SunExpress, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki kış sezonunda uçuş ağını yeni destinasyonlarla genişletmeye devam ediyor.
SunExpress, Münih-Kayseri ve Berlin-Gaziantep arasında direkt tarifeli seferlerine başlayacak, Bremen, Dortmund, Saarbrücken ve Nürnberg uçuşlarına devam edecek. Düsseldorf'tan Kayseri, Zonguldak ve Trabzon seferleri artırıldı. Anadolu ile Avrupa kentleri arasında en fazla uçuş sunan SunExpress, kış sezonunda Almanya rotasında Düsseldorf seferlerini artırıyor. Bu kış Düsseldorf'la Kayseri arasındaki uçuşları haftada üçe ve Trabzon uçuşlarını ise haftada ikiye çıkarıyor. Zonguldak-Düsseldorf seferleri ise haftada iki kez olarak düzenlenmeye devam ediyor. Kış programı kapsamında Antalya'dan Paris, Brüksel, Kopenhag, Budapeşte, Varşova ve Katowice gibi Avrupa'nın pek çok gözde destinasyonuna uçuş sunan SunExpress, Antalya'dan Amsterdam'a yazın olduğu gibi kış sezonu boyunca da haftada iki kez uçmaya devam ediyor. SunExpress ayrıca yılbaşı sezonunda Londra ve Manchester uçuşlarını da sürdürecek. Bu yaz başlayan Hatay ve Malatya seferleri de dahil olmak üzere yeni kış sezonunda Antalya'dan iç hatlarda toplamda on bir noktaya uçuş sunan SunExpress, on dört Ocak iki bin yirmi iki itibariyle Cuma ve Pazar günleri olmak üzere haftada iki kez yeni iç hat noktası Mardin seferlerine başlıyor.
Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.